Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün gene Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Bugün gerçekten güzel bir ev tanıtacağım. Hem bütçenize uygun, emsallerine göre fiyatı çok uygun. Aynı zamanda takasa açık olan bir villadan bahsediyoruz. Sinan kardeşim drone görüntülerini de videonun içerisine yerleştirecek. 3 oda, 1 salon, açık mutfaktan oluşan, en yakın denize 1,5 kilometre mesafede, çarşı merkezine yürüme mesafesinde oturmuş bir mahallede, gerçekten elit bir mahallede olan bir yerden bahsediyoruz değerli arkadaşlar. İnönü Bulvarı ve Atatürk Bulvarı'nın tam ortasında değerli arkadaşlar. Apollon Tapınağı'na yaklaşık 100 metre mesafede değerli arkadaşlar. Tabii biz bunu müteahhit firmadan almıştık değerli arkadaşlar. Biraz bir takım çalışmalar yaptık. Ne yaptık? Bahçe duvarlarının üzerine çim çitler yaptırdık. Havuz etrafında alüminyum korkuluklar yaptırdık ve bütün panjurlarını, yani kapı ve pencerelerine şu anda videonun içerisinde gördüğünüz gibi elektronik panjur yaptırdık. Yani ekstradan masrafımız oldu. Fiyatımız da emsallerine göre uygun değerli arkadaşlar. Fiyatımız 7 milyon Türk lirası değerli arkadaşlar. Bununla alakalı pazarlığımız da söz konusu. Yerden yüksek yapılmış, bohçalama sistemiyle yapılmış değerli arkadaşlar. Bahçe duvarı taş duvarlarla örülmüş. Gördüğünüz üzere yani sizin sağınızda solunuzda herhangi biri yürüyüş mesafesinde gelmez. Yani bahçe tamamen size ait olan bir bahçe. Tabii yan komşuyla aramızdaki duvarın üzerine çim çitler yaptık. Tamamen izole bir hal aldırdık. Hemen ön tarafta da 5 metreye 3 metre bir yüzme havuzumuz var. Gördüğünüz üzere çoluk çocuk düşmesin diye buraya da alüminyum korkuluk yaptırdık değerli arkadaşlar. Bu havuz isteğe göre, İsteyen havuzu kullanır, isteyen doldurur, bahçe olarak da kullanabilir. Yani bana kalırsa da güzeldir. Yani yüzme havuzu olması güzel. Yan tarafa çelik kapıya doğru giderken de bir toprak alanımız var gördüğünüz üzere. Tabii otomatik panjuru şu anda açtık salonun. Biz çelik kapıdan içeri gireceğiz. Teletuar kısmında da güzel. Yani arkamızda da bina var, yanımızda da var. Tamamen izole ettik. Çimçitlerden güzel bir şey yaptık. Hemen çelik kapıdan içeri girdiğimizde 60'a 120 porselen seramik mermer görünümlü. Tavan yüksekliği oldukça iddialı, oldukça güzel. Panjur sistemlerini sizlere göstermek istiyorum değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kumandalı sistemle panjuru böyle kapatabiliyoruz. Tavanlarda beyaz led aydınlatmalarımız var. Televizyon sistemleri buraya düşünülmüş. Açık renk boyalar kullanılmış, fil dişi. Açık mutfak demiştik değerli arkadaşlar. Çelik kapımızı kapattığımızda mutfak kısmını da şu şekilde görebiliyorsunuz. Karanlık olmadı değil mi Sinan? Olmadı.
Burada da çimston tezgahımız var, set üstü ocağımız, dablumbaz yeri, tabi bulaşık makinesi yeri, fırın, mikrodalga ve buzdolabı yerimiz mevcut değerli arkadaşlar. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Her tarafa yakın, güzel konumda. Tabi merdiven altında ne var ona da bakmamız lazım. İhtiyaçlar için burada bir tuvalet alanı, bir lavabo alanımız var gördüğünüz üzere. Tabi bazı arkadaşlarımız burada olur mu tuvalet diye. İstenirse kiler olarak da kullanabilirsiniz. Çünkü üst katta iki tane banyo ve WC'miz mevcut. Şimdi üst tarafa doğru çıkacağız. Bej mermerlerle basamaklarımız yapılmış gördüğünüz üzere. Tabi sensörlü aydınlatmalarımız var, alüminyum korkuluklarımız var. Hakikaten güzel bir evden bahsediyoruz. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Üst kata çıktığımızda hol mevcut. Hemen birinci yatak odasına geçeceğiz. Birinci yatak odasına geldiğimizde yerler laminat parke, süpürgelikleri antrasit griden oluşuyor. Burada da gördüğünüz üzere otomatik panjur sistemimiz mevcut. Tavanlarda karton piyer dönülmüş gördüğünüz gibi. Ön tarafta da güzel bir Fransız balkonumuz söz konusu. Demir ferforjelerle korkulukları yapılmış. Oldukça geniş, kullanışlı bir yatak odasından bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Birinci odamız bu şekilde. Şimdi ikinci odaya geçmeden genel banyomuzu göstermek istiyorum. Banyo gerçekten harika. Bu oda büyüklüğünde değerli arkadaşlar. Banyonun içerisine girdiğimizde ilk karşımıza çıkan Hilton dolap antresit renginde. Tabi aynanın arkasında da etajer yerlerimiz mevcut. Burada eksiğimiz sadece sürgülü duşakabinimiz gelecek. Siparişleri verildi. En yakın zamanda gelip takılacak. Burada da buzlu camdan güzel bir pencere sistemimiz var. Vitriye malzememiz de son derece kaliteli ve güzel bir şekilde yapılmış. Banyonun zemini ve duvarı komple porselen seramikle, yani mermer görünümlü büyük ebatlardan yapılmış değerli arkadaşlar. Şimdi ikinci odaya geldik. İkinci odaya geldiğimizde otomatik panjurları açacağım değerli arkadaşlar. Çünkü karanlık düşmesin anlamında. Hemen burada da bir balkon alanımız var. Oldukça kullanışlı ve güzel bir yatak odasından bahsediyoruz. Panjuru açtığımızda ön tarafta da güzel bir balkon alanımız var. Yani rahatlıkla oturup vakit geçirebileceğiniz bir balkon söz konusu. Caddeye cephe, müstakil girişli, müstakil bahçeli, yüzme havuzlu, 3 oda, bir salon, açık mutfaktan oluşan güzel bir ev. Evet, caddeye bakıyoruz gördüğünüz üzere balkonumuz son derece güzel ve ferah bir şekilde yapılmış. Bu arada kalorifer sistemleri döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş, kanalizasyon sistemi bağlı, kanalizasyon sistemi bağlı. Bunlar sıkça sorulan sorulardan bir tanesi. Onu da bu video vesilesiyle cevaplandırmak istiyoruz. Bizim burada iki adet villamız vardı. Biri satıldı, birisi duruyor değerli arkadaşlar. Üst kata doğru çıkıyoruz. Üst kata doğru çıkarken gene spot aydınlatmalarımız var. Merdiveni aydınlatmak için aplik lambalar vesaire, gayet güzel. Üst kata çıktığımızda bir hol alanımız var. Holdan hemen karşıya ikinci banyo ve WC'ye bakmak istiyoruz.
Bu sadece şeyden bahsediyorum. Yani bizim eksik olan bir ince temizliği ve duşakabinlerimiz. Burada da gördüğünüz üzere bir duşakabin alanımız mevcut. Sürgülü bir şekilde koyacağız. Tuvalet alanı, Hilton dolabı oldukça kullanışlı, geniş, ferah bir banyodan bahsediyoruz. Yani iki banyo, 3 WC'den oluşan bir villadan bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi hemen 3. yatak odasına geldik. Buradaki yatak odamız zemini porselen seramik, yatak başları vavyen şeklinde. Ön tarafta da terasa çıkışımız söz konusu. Şimdi terasa çıkacağız değerli arkadaşlar. Terasta da videomuzu bağlayacağız. Değerli dostlar, Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Gerçekten güzel bir lokasyonda, güzel bir noktadayız. Tabi teras kısmına çıktığımızda terasımız L şeklinde dönüyor. Üstüne bordeks malzemeyle pergolasını yaptık. Burada ben çıplak gözle denizi net bir şekilde görebiliyorum değerli arkadaşlar. Tabi telefonla çekildiği için sizler göremiyorsunuz. İstenilirse burayı cam balkonla kapatıp burayı kış bahçesi de yapabiliyorsunuz. L şeklinde dönüyor demiştim. Şöyle L şeklinde baktığımız zaman ne yaptık burada? Yukarıda bir banyomuz var, bir odamız var. Burada da mutfak tezgah yerlerini hazırladık. İstenilirse burada bir mutfak yapabilirsiniz. Çamaşır makinesi, termosifon yerleri buraya yerleştirildik. Çünkü siz burayı kapattığınız zaman burayı da mükemmel bir yaşam alanı yapabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, Miraç Emlak olarak çalışmamıza son hızla devam ediyoruz. Birçok yerlerde projemiz var. Projeden sattığımız yerler var. Dolayısıyla burayı da hızlı bir şekilde uygun bir fiyata vermeye çalışıyoruz. Didim sınırları içerisinde daireniz varsa takastan alabiliriz. Tabii ki değerinde. Aracınız varsa takastan alabiliriz. Takası açık bir yer veya arsanız varsa arsayı da takastan alabiliriz değerli arkadaşlar. Kat mülkiyetli, iskanlı, deprem yönetmeliğine uygun, 3 oda, 1 salon, açık mutfaktan oluşan, en yakın denize 1,5 kilometre mesafede, çarşı merkezinde yürüme mesafesinde, AVM'lere, toplu taşımalar her yere yakın olan bir lokasyonda değerli arkadaşlar. Miraç Emlak firmasına ait olan bir villadan bahsediyoruz. Eğer bizim firmamızdan alırsanız emlak hizmet bedelinden de muaf olacaksınız değerli arkadaşlar. Fiyatını da videonun içerisinde söyledik. Tekrarlamak istiyoruz. Fiyatımız 7 milyon Türk lirası. Pazarlığa açık, takasa açık. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.